İyi akşamlar arkadaşlar. Bu sefer Umut geri döndü. Umut'la oynuyoruz. İlk Apex'e yap yeter. İlk Apex session'ımız ve inanılmaz bir şekilde müthiş bir maç oynuyorum. Maçın sonunda, maçın bir noktasında 20 kill yapabileceğimi fark ediyorum ve maçın sonunda ne oluyor, spoiler vermeyeyim, yapabiliyor muyum yani göreceksiniz. Neyse, izleyip görürsünüz. Umarım beğenirsiniz videoyu. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yeniyseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler.
Taking fire. Down that one. Reloading.
Really? They're shooting at me.
Charging on my shields.
Contact with enemy.
180 vurdum, 80 180.
Reload. Down another one. Got our first worm pool. Can't believe I'm standing still. You're lucky, I like you.
Medkit'im var benim.
At.
Ama mermim yok.
Shields recharging.
Charging shields. Come on, come on.
Abi benim de 20 mermim var.
Getting viewed over here. Reloading.
Quad wipe.
Healing up. Of course you're the new kill leader.
Nice.
Allah.
Don't lie.
Almıyorum.
Ben alırım, dur. Devotion'ı saldım. Sentinel Devotion'ı mermi.
Ben R3 saldım.
R301 here.
Hostile spotted.
Nerede? Nerede adam?
Uzakta.
Desene. Tamam, sniper'ım var.
Sadece mermi harcadım. Gitti, görünmüyor.
Sentinel'ım var senin.
Gitti gitti.
Charging on my shields.
Abi Sentinel ev oynuyorum şaka gibi.
Daha ne olsun?
Making contact with enemy.
Ne oluyor? Ölüyor muyuz?
Nereye sıkıyorsunuz lan?
Ölmek isteyen var mı? Var galiba.
Yok yok, o binaya daha değil, daha değil, daha değil.
Ben ölüyorum.
Daha değil.
Reloading.
Arkanda adam var. Valkyrie var.
Frag out. Thermite grenade out.
Allah kahretmesin, geliyorum ya.
They spotted me. I'm taking shots. I've been downed. Hostile contact with hostile. They're shooting at me!
Ne oluyor oğlum?
Contact. Contact with hostile. Hostile right here. Recharging my shield. Ah.
Boom, another one down.
Quad wipe.
And that got the banner. Should head to the beacon.
Recharging my shields.
Silah var mı onlarda?
Rejuvenate.
Oğlum sal artık, <laughs> sal. Beklentini bu kadar yüksek tutma. Paylaşamam. Adam geliyor bana.
Oh, look. Someone wandered into our safe space.
Ama gerçekten yardımcı olamayacağım teammate'imize. Rezledim, iyi şanslar Nailu.
Healing up.
Oğlum 30 mermiyle ne yapacağım ben? Stop.
Eyes to the sky.
Mermi kaçırmaman lazım işte, ne istiyorsun?
Now, getting shot at.
Aa 60 mermi.
Nailu geçmiş olsun kanka.
Shields recharging.
Ben mermim bitti.
Benim mermim 170 oldu.
Atsana mı biraz?
Al 55 mermi.
Heavy ammo here.
Şımar.
Ah, yes, please.
Her yere sıkacağım şimdi. Solda adam var. Solda, sol tepede, sol tepede.
Flash.
Reloading.
Sol tepedekini yavaştan pushluyorum.
Bomban var mı? Bomban var mı?
No, no, no. There's another squad.
Ulti atacağım, ulti atacağım.
Yok.
That's got a kick. Charge.
Getting shot at. One of our star. Arc star.
Reloading.
Adam var bende.
Knockdown. Adam var, adam ben de buradayım.
Down.
Down that one.
Bekle, bekle.
That's the last of them, amigos. Booyah! Taking fire. Reloading. Charging shields. Come
Abi nereden sıkıyor görüyor musun?
Bomb bots are shooting at. Shields recharged.
Oho! Vallahi uğraşamam. Ha, bugün şu an uğraşamam. Şu binaya geçiyorum.
Shields recharged.
Let's go here. Hit the ejector.
Syringe'i basıp ben de geliyorum.
Ha, light ammo var burada.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Adam geldim, geldim.
Gelebilecek misin binaya?
Geldim, geldim binaya. Adam geliyor ama yani.
Peşinden.
Evet.
Evet görüyorum.
Pulling the trigger.
47 benden.
Zıplayacak bir tanesi.
Ama daha zıplarsa indir.
Zıplamadı. Vazgeçti vazgeçti. Zıplamasını bekliyordum.
O kadar mermim yok, sıkamam ya. Hiç sıkamam yani.
Ben sıkmayacağım zaten. Zıplamasını bekliyorum. Zıplıyor.
Zıplarsa en öndekini sıkar. Kırıldı, kırıldı, kırıldı. Kırıldı alt katta.
Reload.
Diğeri de flash 50. Flash 50, diğeri de flash 50. Bubble'ladı. Burada bubble'ladı.
Shield up here.
Ulti attı. Alt kattakini düşürelim Erdem. Burada. Bir can.
Reloading.
Düştü.
Bu da düştü.
That's the roast.
He went straight down.
Downed one.
Enemy removed.
Reloading. Charging up my shields.
Binanın dışında bir diğeri. Görüyorum.
Tamam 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 geldim.
Ya gerçekten mi ya?
Ah!
Yukarı çıkıyorum ben yine. Yukarı çıkıyorum.
Okey. Geldim geldim geldim. Battery durumun ne? Battery durumun?
4 var. Vereyim mi?
Tamam, okey. Yok yok, bende de var da atacaktım onu vereyim.
Neredeler görüyor musun sen?
Bak. Bir de burada buna bak, buna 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 buna.
Oho.
Aa, çanta da var.
Another squad is attacking us. Charging up my shields.
Yakında duyuyorum.
Bizi basabilirler. Aynen aynen bas.
Şuradan sıkabiliriz.
Hey, mira, we got some enemies right here.
Aa, niye bununla sıktım? Yanlış silahla sıktım. Buradan buradan.
Geliyorlar. Zipline geliyor.
Enemy real close.
Bakıyorum bakıyorum.
About time we got it.
Ulan.
Atladı değil mi?
Aa, düştüm düştüm düştüm.
Bomba attım.
Deployed.
Hadi gel. Geldim hele.
Down that one.
Tepede var. Bende bende. 45 flash, 45 flash.
That one's out for the count.
We skills on that.
Çok low.
Took him down.
Ben yukarı çıkıyorum böyle.
45 seconds till ring close, amigos.
Abi bir dakika.
And up.
Mermi lazım abi, çok kötü durum.
Shields recharging.
Adamı resliyor, adamı resliyor, adamı resliyor.
Sıfır mermi voltum var.
Atladı.
Atlıyorum üstüne.
58 mi? Tamam.
Güzel.
From the data pool.
Artırıyı alıyorum artık, yapacak bir şey yok.
That was the last of that squad.
Impressive kill.
Bana da
Taking fire!
Abi.
en tepeye çıktım.
Bekle, ben de geliyorum.
Charging shields. Come on, come on.
Ammosuz bir voltum var sadece.
Erdem, 60 mermi atabilirim şeyine. Flatline neden neyin var.
Geliyorlar, ziple geliyorlar.
And we ain't.
Biri düştü.
Down that one.
Kırıldı diğeri. Diğeri kırıldı. Arkada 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 arkada.
Down another one.
Bir can.
Reload.
Reloading.
GG.
Care package. Recharging my shields.
Charging shields.
O kill'leri bana sal. Kill'leri bana salıyorsun.
Tamam.
16 rakip var alive. Orada.
Got company, and they're not here to sell me chickens.
Şu binanın tepesine gidiyorum.
Geliyorum.
Geliyor mu zipte?
Evet, gel burada. 45 yedi. Bizde arkanda arkanda.
Oğlum nerede lan?
45. Kırıldı kırıldı kırıldı. Soldan bir daha gelebilir.
Charging on my shield.
Sola dikkat. Sola sol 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 sol.
Ya bir salın.
Alt katımızda, alt katımızda.
Binamızın içinde var mı?
Var var.
Şu tarafa bakacağım ben bir.
Let's go over here.
Sağ binada da var.
Rather close.
Ağır fokus yiyoruz. Ağır fokus yiyoruz şu an.
Fark etmez.
Take a leg. We've only got a minute.
Oo.
Charging shields. 45 seconds.
Gel gel, öldüm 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 öldüm.
Shot.
Kırıldı kırıldı kırıldı.
Down.
Tamam.
Recharging my shields.
Finishliyorum.
Metteyim metteyim, dikkat et. Dikkat et.
Hands up, the ring and closing in 30.
Reloading. That one's out for the count.
You've got fighting down to a science.
Sensin mi o? Solda.
Altımızda, üstüne atladım.
Atladım.
Vurma, vurma.
Vurmadım vurmadım vurmadım. Tamam.
Down that one.
Bitir onu, bitir. O şeye git. Ölüyorsun. Ölüyorsun.
Adam nerede bilmiyorum.
Just a tick, healing up.
Charging shields.
Adam nerede oğlum?
Ben bitiririm adam. Dur dur.
Not to be pernickety dears, but the ring.
Ben ringe öleceğim.
We're not inside her yet.
Yo, we should def check out that care package. Getting health back.
Ringe öleceğim.
Shield recharging.
Sağa doğru gidiyorum.
Pad out. Pick up. Yeah!
Öldüm. Ark yedim, ark yedim.
Amigos, let's go here.
Yok yok yok.
Bekle, geliyorum.
It's go time.
Ben de ringe öleceğim. İnanamıyorum.
Tossing down a heat shield.
Going up.
Ha.
Using meds. Come on, come on, come on.
Heat Shield'ı unutmuştum. Son saniye var ya. Öldü birisi.
Geliyorum.
Burada. Octane'e sıkma, sıkma.
Sıkmadım.
Taking fire. Down. Charging up.
Bir tane damladım.
Tamam tamam.
Yanlışlıkla ya ben sıkıyordum.
Tamam tamam tamam. Octane'i finishleyeceğim.
Reloading. They're not getting back on from that.
Solda atladım. Solda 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 solda.
Bana buradan shield lazım.
Al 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 al.
Sağ ol, aldım birkaç tane.
Adam geldi. Arka.
Nerede lan?
Bilmiyorum.
Gördüm.
Arka burada burada burada.
Ah, this is taking too long.
Base'de.
Vur adama. Benim shield'ım yok şu an.
Geri gel geri gel geri gel geri gel.
Sendeyim. Full.
Charging on my shields.
Sakın buraya getirtme adamı.
Tamam tamam tamam. Aa.
Shield'ım kalmadı benim bu arada.
Recharging my shield.
Ultimate Extend basıyorum 2 saniye, bekle beni.
We got trouble, really close.
Benim de 3K alır mıyım acaba? Su içiyorum şu an.
Reloading. They're not getting back.
Ölme ölme ölme.
Oh no, it's another squad. Down that one.
Onu bitirsene. Bitirebiliyorsan.
Aa bindi.
Flinging an arc star.
Aa, bitti, bitirdiler. Umut, Umut 3 kill kaldı.
Aa ben
Hayır.
yanlışlıkla öldürdüm o Marksar atmıştım.
Charging up my shields.
Down mu, öldü mü?
Eliminated yazdı.
Ah.
Direkt.
Son 3 kill'i almam lazım.
Burada.
Hooligan on top of it.
Görüyorum.
Being shot at.
Dikkat, triple take.
Recharging my shields.
Okay, 10 seconds to ring close.
2700'üm Erdem. Buna da 3K alayım bari.
Let's go, let's go, let's go.
Tamam.
Taking fire. Charging shields. Come on, come on.
Ah Kraber var bir de ya.
Longbow, Kraber duymadım ben.
It's not to be pernickety here, but the ring's on the move, and we're not yet inside her.
2800'üm.
Tamam.
Spam bots are shooting at me.
Phoenix basıyorum.
Çok low gibi.
Arc star out. Recharging my shields.
100 vurdum. 3K oldu.
Okey.
Taking fire.
Gibi down.
Çok iyi.
Down that one.
Bana salsana low'layıp.
Kalkı sen istiyorsan.
Tamam, bu squad'dan iki kişi downladım. Bu squad'dan self-res olanı bitirirsek
Charging up.
Pulling the trigger.
Bunu kırdım.
sadece son adamı öldürmem lazım.
Erdem bir can bu adam. Erdem bu adam. Bu adamı öldür bir can.
Enemy here.
Vurmuyorum. Bak kırdım yine.
Self-res. Tamam Umut, son kill. Son kill bırak.
They're my out.
Bak burada burada burada.
The last of them, amigos.
Nerede?
Using a Phoenix kit, pal.
O taşın arkasında. Bak burada. Bak burada burada burada.
Woo! 21.
Abi çok iyiyiz. Çok iyiyiz.
Oh.
Well, the champion's been dropped like this.
Eyvallah Kante baba.
You are the Apex Champions.
20 kill'lik maçımın sonuna yetiştin.
Benim de telefonum kapanmış. Farkında değilim. Let's go bro.
Oh.
Let's go.
<laughs>
Damage'larına bak. Oğlum yani.
İkimiz de 4K yapabilirdik ha.